işleyenleri terör örgütü mensubu olarak suçlanmasını engellediniz, onu suç olmaktan çıkarttınız. Terör örgütü sembolleriyle miting yapmak, taşımayı bölücülük propagandasının önünü açtınız. Valilerin operasyon yapma yetkilerini valilere bağladınız, valilere operasyon yapmayın dediniz. İş güvenlik yasasında iş güvenlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'ni iş güvenlikten çektiniz. Terörle mücadelede meşru güçleri, hukukun gücünü ortadan kaldırdınız ama alanı Pkk terör örgütüne bıraktınız. Silahlarını bıraksınlar, silahlarla gitsinler dediniz. Süreç ancak başlar dediniz ama ona rağmen müzakereleri sürdürdünüz. Ne hazindir ki bugün PKK, KCK devleti mahkemeler kurmuş, hakim atıyor, istinaf mahkemeleri kuruyor, vergi topluyor, asayiş birimleri kurmuş. Kalaşnikovlarla toplanıyorlar, asayiş birimleriyle, tüfekleriyle gösteri yapıyorlar. Şimdi kalkıp bütün bunlarla ilgili tedbir almayan, terörle mücadele yerine müzakereyi öngörenlerin şimdi demir bilye üzerinden, molotof üzerinden biz terörle mücadele etmek istiyoruz demeleri gerçekten komik. Neden? Çünkü siz demir bilyeyle, demir sapanla uğraşalım derken Kalaşnikovları meşrulaştırdınız. Siz terör örgütüyle mücadele ederim derken müzakereyi meşrulaştırdınız. Bugün geldiğimiz bu noktada bu hükümetin terörle mücadele, şiddetle mücadele iradesi söz konusu bile değildir. Bu eksende buradan açık bir şekilde sesleniyorum. Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak terörle mücadele ekseninde bugüne kadar bu teröristleri cesaretlendirip size ev ödevi verecek kadar hadsiz bir şekilde cesaretlendiren bu müzakere sürecinden vazgeçin, iradenizi terör örgütüne silaha teslim etmeyin. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu eksende eğer Molotof'la ilgili bir düzenleme yapıyorsanız hodri meydan. Milliyetçi Hareket Partisi burada. Milliyetçi Hareket bonzai ile sizin zamanınızda bonzai ile milletimizi buluşturan 13 yaşına kadar kullanılmasının zeminini hazırlayanlara karşı sadece bonzai değil, onun benzeri tüm uyuşturucularla ilgili ortaya koyduğumuz tavır karşısında buna da gerekli girişimlerin yapılmasını istiyoruz. Poşu, bağlama, maske takarak siz maskelerin asayiş birimleri kurmasına izin verdiniz. Siz maskelerle birlikte oturdunuz. Şimdi kalkıp millete bonzai, molotof bunlara biz tedbir almak istiyoruz diyerek bu tasarıyı böyle pazarlıyorsunuz. Buradan açık bir şekilde AKP grubuna sesleniyorum. Bu yasa ile ilgili derdiniz molotofsa, ki biz de bunu destekliyoruz. Yetmez. Molotof ve benzeri diğerlerinin alınması lazım. Demir bilye. Peki Bakır olduğu zaman ne olacak? Cam olduğu zaman ne olacak? Yetmez. Bonsai yetmez. Bonsai de yetmez. Bunlarla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi olarak bunlara tam destek veriyoruz. Ama bunlar ekseninde sen kalkıp istihbari dinleme adı altında bizi izleme ve dinlemeyi meşrulaştırıp Ağır Ceza Mahkemesi kendinizin tayin ettiği tabii hakim ilkesine aykırı olarak tayin ettiğiniz birisi tarafından dinlenilmesine, vatandaşların gözaltı alınmasına, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen bir parti olarak insanın hürriyetini kısıtlayan ceberrut, korku devleti oluşturan bu devlet yönetim anlayışına karşı demokrasiyi, hukuk devletini savunuyoruz. Cumhuriyet savcısına ait soruşturma yetkisini kolluk yetkilerine göndererek bununla ilgili yargıyı yürütmeye bağlayan bir girişim karşısında bizim için milletin hukuku üstündür. Güç sahibi olanın değil. Gücünüz olabilir ama unutmayın ki milletin hukuku daha üstündür. Bu bakımdan Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bu kanunun bunlarla ilgili kısımlarına karşıyız ama milletimizin özgürlüğünü kısıtlayan, istediğini istediği gibi yakalayan, istediği gibi dinleyen, istihbarat devleti kurmak için çalıştığınız istihbarat devletini yönetmek üzere olarak da milletvekili adayı yapmak üzere istifa ettirdiğiniz zihniyete karşılık milletin hukukunu, hukukun üstünlüğünü ve özgürlükleri savunmaya devam edeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak devlet millet için vardır. Milleti korkutmak, sindirmek için değil. Siz PKK ile, terör örgütüyle müzakere edeceksiniz, korkutacaksınız. Ondan sonra elinize aldığınız devletin güçleriyle de milleti korkutmaya çalışacaksınız. Bu tasarı silahla Doğu ve Güneydoğu'da PKK, KCK devleti kurmak isteyenlerle Türkiye'yi, vatandaşı ve milleti beraber birlikte işbirliği yapanlarla milleti korkutup sindirip despot bir yönetimi anlayışını getirmek isteyen paralellerin arasına milletin özgürlüğünü, hukukunu, birliğini ve bütünlüğünü feda ettirmemek üzere siyaset aracılığıyla bunu iletiyoruz. Açıkça çağrımız budur. Bununla duruşumuz açık ve nettir. Yüreğiniz yetiyor idiyse biraz önce sizin hakkınızda söylenen sözlere bir kelime söyleyebilseydiniz. Onun için PKK terör örgütünün maşaları olan, Kürdistan kurmak isteyenlerle işbirliği yapanların, terörü meşrulaştıranların, asayiş birimleri kuranların, kamu düzeni için PKK'dan ve Kandil'den medet umanların terörle mücadeleyle, şiddetle mücadeleyle ilgili hiçbir iradesi yoktur.
Sayın Çavuşoğlu.
Bu eksende özellikle İşgal zamanında milli mücadeleye karşı heyeti nasihaları kuran Damat Ferit'in müsveddesi olarak yine aynı şekilde akil adamları getirenler, heyeti inzibatiyeyi kuran Kuvayi Milliye'ye karşı yine aynı şekilde polisi ve askeri kendi inzibatı ve güvenlik görevlisi olarak kullanmak isteyenlere yine aynı şekilde Damat Ferit'in Kuvayi Milliye ve işgal kuvvetlerine karşı mücadeleyi güçlendiren jandarma teşkilatını İçişleri Bakanlığı'na bağlayan şu Damat Ferit'in kararnamesi işgal kuvvetlerine karşı açıkçası vatandaşın direnmesini engelleyen bu Damat Ferit'in bu kararnamesinin tıpkısının aynısıdır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak hükümeti terörle mücadeleye davet ediyoruz. Hukuk